Acaba hangilerini alsam? Telefonu alayım, tableti alayım, bilgisayarı alayım. Güzel, birazdan gelir. Anam elime geldi bir anda. Hmm, bakalım kimler varmış. Hmm, sürücü varmış, hizmetçi varmış. Başka kimse yokmuş. Tamam. Ben de bir ışıkları kapatayım da. Zaten kapalıymış. Neyse ben de bir evimden çıkayım. Anam hizmetçi geldi eve. Hizmetçi bir şey yaptırmayacağım sana. Neyse çıkayım bari dışarı. Komşu komşu tık tık komşu komşu.
Ay bir saniye ya, geleyim.
Kapındayım komşu.
Buradayım buradayım ya.
Ne? Bir anda arkama ışınlandı. Sen saçını mı kestirdin komşu, keltoş olmuşsun.
Ya evet, böyle daha çok seviyorum ya. Şu küçük. Ne yapıyorsun burada?
Neyse ben de sürücüyü... Git çocuk velet, git velet. Git. Tamam döverim seni bununla. Tamam tamam tamam. Ya omzunu almak istiyor bir de velet. Neyse ben de sürücüyü arayacaktım. Şeyim yok benim, arabam.
Ha tamam, ben ben götüreyim de şu velet girer eve ya.
Olsun bir şey olmaz. Ben arayayım en iyisi bir burada. Oh be geldi sonunda. Ana sen miydin şoför?
Benim benim çıkardığım şey nereye gitti?
Şeye gidelim, bakkala gidelim. A V M'nin yanında bakkal var.
Ha senin iş. Şuradan bir döneyim de yani. Heh.
Oradan dönün.
Şuradan.
Evin arkasından gid. Neden evin arkasından gidiyorsunuz? Öldürmek mi istiyorsunuz bizi?
Yok yok. Şuradan çıkacağım da yola. Başka yol yok, ne yapayım? Lan düştük.
Ya neyse ben de telefonla konuşayım. Alo Necmi.
Şey şehre soktum.
Anam arabadan düştüm. Necmi arabadan düştüm Necmi. Geliyorum bakkala, dur.
Tamam abi, ben çırağım zaten ya.
E tamam Necmi, işten kovuldun, git. Oh iyi oldu.
Ee, nereye bırakayım, hangi bakkala?
E, burası.
Tamam.
Teşekkürler. Durun ücretinizi vereyim.
Yok yok yok. Komşu komşu komşuyuz, bir şey olmaz.
Ücretimi elime almayı unutmuşum.
Adamlar da ticaret yapıyor.
Vereyim vereyim.
Neyse gidelim.
Neyse. Ben de böyle bir alayım. İnşallah birileri gelir artık.
Çok az kişi geliyor. Bunların da kapılarını açık bırakmışlar. Necmi yüzünden. Arıyorum. Necmi, neden bunların kapısını açık bıraktın? Kovdum diye mi?
Evet abi sen beni kovdun, ben de gittim direkt.
Püh, Allah senin belanı vermeye.
Vermesin abi tabii de yani niye ya? Ayıp, dua okuma şimdi, ayıp ya.
Tamam tamam hadi bay bay.
Bay bay.
Öf, kesin kimse gelmeyecek ya. Öf ya, kimse de gelmiyor ya. Bir camdan dışarı bakayım.
Aa, giremiyorum. Ha, şu komşunun bir bakkala gideyim.
Kapıdan bir çağırayım. Gelin gelin canım bakkalıma gelin. Gelin bakkalıma.
Aha çağırıyor, gideyim.
Kimse de yok ya.
Kimse var mı?
Neredesiniz komşu bey?
Buradayım buradayım.
Komşu bey neredesiniz? İçeride misiniz? Yuh, siz ne ara geldiniz?
Ben geldim ya.
Ne alacaktınız?
Ben bir tane Doritos alayım çocuğa, bir de kola. Bir de pizza.
Tamam alınız alınız. Bakın Doritos burada. Kola burada. Kör değilseniz görüyorsunuz.
Böyle görürüm, dolabı açık bırakmayayım durun.
Pizza da burada. Necmi gibi yapma bak. Okul kurmuş o Necmi Şahin İlkokulu. Neyse. Al bunu.
Heh, pizzayı da aldım.
Heh, tamam. Ödemenizi yapınız.
Ücreti ne kadar?
Burada burada gösteriyor o ücreti.
Ha tamam, ben vereyim.
Gelin. Yok daha vermeyin.
Saniye.
Daha şuradan okutacaksınız.
Ha kredi kartı bir saniye.
Durun siz bir şuradan okutur musunuz? Koyar mısınız?
Tamam, mesela parayı koyacağım ama şu torbaya.
Ya torbaya alın şeyle koyun. Doritos filan.
Ha tamam.
Hı.
Tamam, siz bilirsiniz herhalde kaç lira olduğunu. Ben nakit vereyim.
Veriniz. Verin nakiti.
Şöyle. Heh, verdim.
Bakayım. Teşekkürler. Teşekkür ederim verdiğiniz için.
Tamam. Hadi ben gideyim şöyle.
Oh, bugün de paraları kazandık be. Neyse şimdi bir şoförü arayayım da getirsin beni.
Çocuğa da Doritos götüreyim.
Neyse yürüyerek gideyim. Dur iptal ettiğimi de söyleyeyim. İptal ettim iptal. Evet duyar o.
Tamam tamam.
Tam duydu.
Arıyor bir de ya.
Oo motora bak motora vay be. Ne motoruymuş?
Polismiş, kaç. Ram. Neyse ben de bir telefonumla bakınayım. Bugün de iyi kazandık be. Şöyle paramızı alalım da böyle kaybolmasın sonra. Para para para. Para para para. Neyse savurmayayım, sonra fakur kalırız. Şu evimi açayım. Anahtarım mı yok diyecektim. Anam kadın evime geldi. Neyse banlarım. Banlayayım mı seni velet? O neydi lan?
Kaç kaç.
Gel lan gel.
Hayır.
Yusufi gel Yusufi. Banlayacağım ki seni. Banlayacağım ki seni. Öleceksin ki sen. Öleceksin ki sen.
Hayır ki, hayır ki.
Yasak ev.
Hı.
Hadi bay bay. Neyse uyuyayım bir ben ya. Artık saatte sekiz ama. Neyse biraz bir bilgisayarıma bakayım. Yeni şeyler gelmiş mi? Oo, bankaya yatırım yapmışlar. Virüs mü? Aa, virüs. Virüs videosuymuş. Ödüm patladı be. Oo, şimdi ben neredeyim? Ben bakkalım zaten, onu biliyorum. Neyse artık ben de bir uyuyayım. Saat dokuz oldu. Kulüp kulübe gideyim ya, kulübe. Yürüyerek gideceğim kulübe. Kulüp açılmış. Koş. Ya yuh komşu yavaş. Komşu.
Ne var be, uyandırıyorsun adamı.
Sesin de zaten az geliyor. Git. Horlama.
Ha tamam.
Ya bak hala horluyor. Buraya kadar nasıl geliyor ya.
Neyse ben de çok erken daha.
Kulübe koşayım. Kaykayımla gideceğim. Kaykay buldum yolda. Beleş. Nerede beleş, oraya yerleş. Oo. Trambolin. Her yere biniyorum. Ne oluyor? Neyse ben de bir kulübe gideyim. Şöyle bir burayı kapatmış değil mi? Necmi de yok zaten. Kapalı mı kapalı değil mi bilmiyorum.
Derim tabii.
Ya Necmi neredesin be, konuşuyorsun?
Aradım ya, görmüyor mu telefonla?
Bakayım. Ana aramış lan. Tamam Necmi, tamam he, kesin kesin tamam hadi bay bay. Kapadım yüzünü adamın. Ya hani kulüp açıktı.
Kulüp burada değil mi? Dolandırdılar beni. Kulübe gel dediler. E buradaymış. Koş kulübe. İkiye kadar açıkmış. Saat on. Kimse yok. Balkonda kopacağım. Oh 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 oh. Dans et. Şimdi danslarımıza bir bakalım öyle. Oh dans dans oh oh dans dans oh dans. Dur bir ben de bir bakayım dur. Ya kız, alo.
Alo komşu.
Şey kız ışınlandı yanıma, ödüm patladı. Ne oldu? Gel ya kulübe, alayım mı seni?
Olurdu ya, ben de şimdi çıktım evden.
Ah atladım, canım acıdı.
Çıktım evden bir kahve mahve içeriz diye.
Uy arabaya bak be.
Ben de burada bir tane adamın arabası varmış, ona bindim.
Heh gel komşu, gördüm, o senin miydi? Yok.
Yok yok. Bir tane arkadaş verdi de.
He adam. He o.
O, ona binelim gel.
Gel gel burada. Burada kulüp.
Tamam, park edip geliyorum ben.
Tamam et.
Park edelim de sonra kızıyor polis.
Komşu alo.
Ne?
Gelecek mi? Kuaförün yanında bak. Bak bir saat kaldı.
Geleceğim de
Kapanacak. Dur seni alayım. Neredesin?
bir saniye. Şunu bir park edecek. Heh. Polisin oraya park edelim. Tamam.
Komşu koş. Bir saat kaldı gel.
Çok var daha ya. Olmadı şeye gideriz.
Olsun kopalım biraz. Oh içecekler de var.
Oh kolalar bedava mı bunlar?
Bedava bedava. Oh oh dans et oh oh dans et dans et dans.
Oh be. Aa!
Komşu.
Ne? Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Kediler dört ayak üstüne düşermiş.
Sen kedi misin?
Yok be yok.
Ne alaka kedi?
Bilmiyorum.
Neyse ben de atlayayım bari. Aa!
Ya atlama boş yere, biz boş yere. Lan çocuk da atladı çocuk.
Aa, yardım edin. Aa, ne oldu bana?
İyi misin komşu?
Ne oldu be bana? Bu kim lan?
Çocuk sen de git ya, yeter.
Yiğit. Çocuk.
Allah Allah. Adamı hortlattın.
Adamı hortlatıyor. Aa!
Dur sana gerekli müdahaleleri yapacaklarmış.
Ih.
Ya öyle dediler.
Hı.
Neyse bitmiş, ameliyat falan yaptılar seni. Seni uyuttular da.
He, tamam iyi.
Gel.
Bir saniye şurada bir şey unuttu. Bana dediler. Sen şunu bunu yap. Bizim işimiz var. Heh, tamam buradan şunları. Tamam. Bitti.
İlk sıraya gireceğim mi?
Heh, şimdi gir buna Ema.
Girdim.
Bakalım bir kırın var mıymış?
Ah birazcık bacağım acıyor ama belki bacağım falan kırık olabilir.
Ha, bakalım. Yok. Allah'a şükür iyisiniz.
Yo bacağım kırık.
Aa!
Lan siz neden? Ana kapandım.
Nasıl çıkacağız?
Nasıl çıkacağız? Yardım edin.
<laughs>
Sizin bir yeriniz kırık mıymış?
Yok. Ben temizim.
Siz temizsiniz. Benim bacağım kırık ama.
Tamam. Bacağınızda zıplayın.
Ne?
Şaka yapıyorum ya. Yatın şuraya da dinlenin.
Balon verdiler bana.
Allah. Ben de oturayım şurada yatın. Uçuyor. Aa, uçuyor.
Balon verdiler.
Tamam. Siz yatın.
Neyse yatayım ben.
Tamam.
Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. İ- ya yo abanıyor ya Space'e. İlk role play'imiz bu kadardı arkadaşlar. İkinci bölümü için like atın, yorumlara yazın.
Evet.
Like atmanıza gerek yok, yorumlara yazın. Arkadaşlar ne oldu?
Evet. Bir dahakine kel olayım mı onu da yaz.
<laughs> He, kuaföre gider saç yaptırır.
Evet. Ke, e, videoda yaparım. Kel.
He, kelken bir anda saçı çıkar arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.